Merhaba asker.
Sağ ol!
Nasılsınız?
Sağ ol!
Sağ olun.
Dağ Komando Okulu Eğitim Merkez Komutanlığı görüş ve emirlerinize hazırdır komutanım.
Merhaba kumandanım.
Sağ ol!
Nasılsınız?
Sağ ol!
Sağ olun.
Korku birliğiyiz! Korku birliğiyiz! Biz dağların erleri! Biz dağların erleri! Yuva yaptık göklere! Baş döndüren yerlere! Baş döndüren yerlere! Komando! Komando! Ölmez! Vatan! Ölmez! Kalp!
En önemli görevimiz arkadaşlar şu anda birinci görevimiz terörle mücadele. Hepiniz biliyorsunuz. İkinci görevimiz ise hudut görevi. Bu görevleri yerine getirmek için bütün sistemi hepimizin vazife anlayışıyla, üstün disiplin anlayışıyla, büyük fedakarlık ve sorumluluk bilinciyle herkes görevini yapmaktadır. Tabii burada pilotlarımızın çok önemli rolü var. Çok. Bak, insanın ayakta duramayacağı yerlere indiniz ve orada yaralı aldınız. Onun için e, pilotların bu terörle mücadelede çok önemli bir rol oynadığını, tabii teknisyen astsubaylarımız dahil terörle mücadelede yıllardan beri, bugün olduğu gibi yıllardan beri emeğiniz çok fazla. Bu nedenle hepinize teşekkür ediyorum.